Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Efendim bir rızık tertibiyle daha karşınızdayız. Bir dua tavsiyesinde yine inşallah bulunacağız. Şimdi hepimizin derdi malumunuz. Yani ailemize helal rızık kazanalım, bol rızık gelsin. Güzel bir yaşam yaşatalım ailemize. Bunun için mücadele ediyoruz ki bu mücadele de hayır bir mücadeledir yani. Allah Azze ve Celle inşallah hepimize Rezzak ismi şerifiyle tecellide bulunsun. Helal, temiz, bol rızıklar versin. Kıymetli kardeşlerim bakın bir rızık tavsiyesinde bulunmak istiyoruz. Rızık tertibi tavsiyesinde. Bir ehlullah diyor ki bir kimse evden çıkarken bu duayı okuyup çıksa ya bir iki satır yani. Çok kolay. Evden çıkarken okuyorsun çıkıyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun. Bu kadar. 10 defa okumuyorsun. 20 defa değil bir defa okuyup çıkıyorsun. Buna daim evden çıkarken devam etse diyor, hiç beklemediği anda ummadığı büyüklükte rızka nail olur diyor. Ummadığı büyüklükte rızka kavuşur. O yüzden bizim de size tavsiyemiz kıymetli kardeşlerimiz muhakkak bu duayı yapınız ve inşallah Rabbimizin de izni ile büyük istifadeler görürüz diyelim. Ne yapacağız kıymetli kardeşler? Ekranda şu anda görelim yapacağımız bu duayı. Bakın siz de şu anda ekranda görüyorsunuz. Ben de size bir okuyayım inşallah bir defa. Ya men babuhu miftahun littalibi ya men babuhu miftahun lissaili ya men ileyhi yetma'ul metami'u ya men ya'lemu muradul muridin. Evet, ekranda görmüş olduğunuz bu duayı ne yapacağız? Bir defaya okuyacağız. İnşallah her evden çıkışımızda böyle bir defa okumaya devam edelim, ezberleyelim. Zor değil. İnşallah bol rızka nail oluruz diyelim. Vesselam.